Efendim sırada telesiyej mağdurları var. Bir çocuk, beş yetişkin zirveye çıkmak için telesiyeje binmişlerdi. Ancak zirveye varamadan araç bozuldu. Neden? Elektrik arızası. Havada mahsur kalan kayakçılar için bölgeye yardım ekipleri sevk edildi tabii.
Teleferikte mahsur kalma operasyon kurtarıyoruz. on üç yaşında bir çocuk.
Kayak merkezinde elektrikler kesildi, bir çocuk beş yetişkin telesiyejde mahsur kaldı.
Şu an acayip bir tipi kar.
Ekipler ne gerekiyorsa yaptı, yoğun çaba gösterdi ve mahsur kalanlar sağ salim kurtarıldı.
Kork, hiçbir şey yok, korkma. Jandarma geldi aşağıda, aracımız geldi.
Adres Artvin'de iki bin rakımlı Mersivan Yaylası'ndaki Atabarı Kayak Merkezi. Telesiyeje binip zirveye çıkmak isteyen grup elektrik arızası nedeniyle havada asılı kaldı.
Elektrikler kesildiği için kurtarıyoruz. Olmadı.
Bir çocuk ve beş yetişkin için yardım istendi. Hemen ekiplere haber verildi. JAK Timi, AFAD ve Spor İl Müdürlüğü ekipleri kurtarma çalışması için harekete geçti.
Bu kurtarma ikinci kurtarma. Az önce aşağıda iki kişiyi kurtardık. Şimdi burada bir kişi daha kurtarmaya geldik.
Mahsur kalan on üç yaşındaki çocuğu kurtarmak için telesiyeje ip fırlatmaya çalıştılar.
Abi at, atamazsam ben atayım. Bak ver bana, ver bana. Bak ben iyi atarım.
Birkaç denemeden sonra başardılar ve Utku isimli çocuk mahsur kaldığı yerden işte böyle kurtarıldı.
Çok güzelsin. Utku harika. Yavaş nefeslen bir. Bir basamak daha in, in aşağıya, in aşağıya. Utku geldin. Utku geldin, harikasın.
Mahsur kalanların hepsi telesiyejden sağ salim indirildi. Sağlık durumlarında bir olumsuzluk yok.